Bugün bu seriyi yeniden diriltiyoruz ve Minecraft'ı bitiren eşek yeniden, evet. Bu seri devam edecek. yirminci bölümde yok olup gidecek.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Sot! Ama yirminci bölümünde devam etmeyeceğim. Zaten yirminci bölümüne kadar ölürüm ben. Salak nedir daha köpüşüne var. Diğer bölümleri izlemeyenler varsa videonun sonunda e, like atın diyen bir e, Hello Neighbor yani Peterson çıkabilir. Çok merak. Yumurta yaptınız mı lan? Şaka mısınız? Yumurta yapmadınız mı lan bakayım. Dört tane yapmışlar. Daha yapamıyorsunuz lan. Vallahi Netherite kılıcımla keserim. Hı? Yumurta yaptın lan. Bak o kaçan tavuklardan biri işte. Sen kaçmıştın değil mi oradan? Artık bir daha kaçamayacaksın. Şimdi ben bu köyü tekrardan gezmek istiyorum. Oğlum özlemişim lan dünyamı. Neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama bu Netherite kılıncımı tabii ki de hatırlıyorum. Ya oha, ben nasıl acıkabiliyorum ya? Ciddi misin oğlum? Bu arada on üçüncü bölümde bir stronghold bulmaya çalışacağım. Tabii şu salak gazlar ve ok varsa tabii. <sighs> Zorlayıcı bir iş günü olacak da. Ya benim bu yayınımda yok. Ok da yok zaten elimde. Şöyle yere blok koymamla sinir oluyorsunuz değil mi şu an? Amacım sizi sinir etmek. Lütfen bu videoya sövmeyin bana. Oyunun balkonum mu vardı? Ben evimi baştan gezmek istiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Evet, balkon, Allah kahretsin, buradan giriyorduk. Çiftlikten girdiğimi sanıyorum hep var ya. Burada da benim eski şeylerim var işte, zırhım. Fıçı, fıçılarda bir şey koyuyorum. Belki goblin koyarak ya da barbar koyarak barbar fıçısı. Barbar varılıyor ya. Barbar fıçısı değil, varilo. Allah kahretsin, düşüyorum. Ben şimdi uzun bir keşife çıkacağım. Bu evi kaybetmemek için yollara blok koyacağım. Hatta koymayacağım. Dümdüz gidiyorum. Gittikten sonra geri döneceğim. Şöyle birazcık blok koyayım da. Dümdüz gittim. Şuraya gideyim. Arkamı dönüp sağa döneceğim, evet. Belki burada güzel madenler bile buluruz yani. Şu netherite kılınç var ya, iyi ki yaptım ha. Yap. Benim bu acıkmam normal mi ya? Doymuyor ki benim karakter.
Tamam, ne ne? Bunun ne büyüsü var? Verimlilik iki. Ne büyü bastı? Madene bak. Bu ne? İşte hasar yemem ki, öyle bir zırhım var ki benim. Bakayım canlı canları nasıl? Oha, neredeyse full lan. Bakayım kürekle kaç vuruşta öldürürüz koyunu? Bir. Oha! Normal elle şey. Bunu yaptığım için şimdi yol yapmak zorundayım. Eğer yanlışlıkla bir şey tıklarsam onu devam ettirmek zorundaymış gibi niye devam ediyorum onu anlamadım. Tamam. Çok daha iyi. Ve bura gerçekten bomboş. Ben geri dönüyorum. Bok gibi bir yere girdim. Köyüm nerede? Allah kahretsin. Ha, tam Nether portalı var. Hatta oradan ben şey almıştım. Obsidian almıştım. Bu kırılmaz iki kazmamla. Teşekkürler. Bir anda yumurta yapasım mı geldi oğlum? Niye bir anda yumurta yaptı bu şimdi? Eve gitmem lazım. Bak gece oluyor da. Gece olmasının hiçbir sıkıntı yok. Zaten ben yaratıkları tek atarım ha. Keskinlik bir varmış. Keşke keskinlik beş olsaydı. Canavarlara savaşacağım diyeceğim de. Şimdi bir anda creeper gelir. Bu kaç on bölümdür yaptığım evin yok olmasını istemiyorum ya. Bam. Evim evim güzel evim. Onu Enderman he, portal var. Portalı Enderman sanıyorum var ya. Ender gözünden alamam. Burada neler var? Bir dakika, benim kaç demirim var? Oğlum bende elli altı demirim mi var? Tamam, yatıyorum. Köpeğimin üstüne yatıyorum hep. Ama köpeğim inşallah bana kızmıyordur. Yeni bir gün, yeni bir macera demek. Uhu, zaten tekneyi kullanmıyorum bile. At evcilleştirmeyi düşünüyorum da. At için şimdi yarım saat elma bul yarım. Ben de elma var. Bir dakika. Atlar elma istemiyordu ki lan, havuç istiyordu. Elma istiyorlar mı onu bilmiyorum. Ben kendimi kaptırdım gidiyorum ya. Bir dakika, ne kadar hızlı kırıyor bu?
Ben kreatifte değilim. Nasıl bu kadar hızlı kırıyorum? Şu bloklar da beni sinir ediyor. Oh! Ay! Şu blokları da kıracağım. Sinir oldum ya. Ya blok israfı. Baksana. Baltam bile küre şey. Baltam bile toprağı hızlı kırıyor. Ben böyle acıkıyorum var ya. Daha ne kadar acıkacağım merak ediyorum gerçekten ya. Yumurta yaptınız mı lan? Bakayım. Şöyle de alabilir. Of oğlum ne yaptınız lan siz? Ben sizi çiftleştireceğim. Böyle nüfus artışı başarımı almıştım ben zaten. Tamam, dördü de şurada kalsın. Bir tane de şu dışarıda nedense bir tane tavuk boş yere şey yaptı. Yumurta yaptı orada. Ben ona teşekkür edip kesecektim ama kesmedim. Çünkü burada bir sürü tavuk eti var. Allah bak al. Tamam. Kalkana büyü basamıyoruz değil mi lan? Evet, kalkana büyü basamıyoruz. Bu arada kalkan nerede diyeceksiniz, kalkanım kırıldı. Neden mi? Ben sor. Çünkü Nether'a gideyim dedim, tamam mı? Ben daha bu şey daha yani ben kendimi oynuyordum, tamam mı? Dedim ki ben Nether'a gideyim dedim. Hiç Nether'a gitmiyorum dedim. Bir gittim. Sonra geri döndüm, tamam mı? Geri döndüm. Bir baktım. Bak. Tamam bak. Aynı şöyle bir senaryo bak şimdi. Ben de üç gün falan bur bak buradan çıktım. Gidiyorum. Sonra madene ineyim yani. Ben buraya maden sandım, tamam mı? Böyle kürekle kırayım dedim. Bir baktım arkamdan creeper bir patladı. Sonra gece oldu. Arkadan iskelet, bak iskeleti bir türlü öldüremedim var ya bak. Şöyle al bak, creeper patladı ama böyle. Patladı bu şey burada. Ben toprakla şey yaptım buraları. Ah! Toprakla düzenledim. Sonra ben gidiyorum, tamam mı? İskelet bir vurdu. Ben öldürmeye çalışıyorum. İskelet beni geri atıyor. Bir de kalkanım var da kalkanı açmayı unutmuşum. Böyle kalkanım canı neredeyse ölecek gibiydi. Tekrar Nether'a gittim ve Piglin vurdu. Kalkanım çöp oldu. Piglin dedim şu şey değil. Domuz, şey, domuz piglin değil. Normal piglin.
Ve ben salak gibi orada piglinleri öldürdüm. Neden mi? Altın ayakkabı giymiyormuşum. Yani ayakkabı da değil ama başka şeyler de giyip, bir dakika, üç tane altınım var. Bir tane daha yok mu? Tamam, buradan altın yapabilirim. Tamam. Al şunu bot yap. Bot. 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 Giy artık. Lan. Bağlama lanetim var ha. Tamam, şimdi nelere gidebilirim. Hiç ölmek zaten ölsem eşyalarım dökülmüyor bu arada. Eşyalarım dökülmeyi kapattım.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Oo. Sus artık. Ben hep sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesini bas diye bir yapay zeka kadını mı görmek zorundayım? Duymak zorundayım. Şu gazlardan nefret ediyorum ya. Ölmüyorlar. Bir de yol yapsam bir, bir çakıyorlar bana. Yolum mahvoluyor. Yani odunlar yapmasın diye taştan yapsam da beni düşürüyorlar ateş ederek. Kim bilir nereden şimdi bu gazlar. Altınım var, bana bir şey yapmazsınız değil mi? Gel, gel. Umursamadı bile ya. Galiba en şey sevmiyorlar beni. Bana döndüğü an buraya saklanacağım. Ya da ağzını açtım. Bir yayım olsa var ya, güç bir bile bayağı güçlü yayım. Tek atardım da şuna. Hadi sen ama. Nasıl yani? Ha, üstü ışınlandılar. Zaten sesi de gelmiyor. Maha magma küpüymüş. Oğlum korku modu mu yükledim? Bu ne? Magma küpüymüş ya. Ödüm patladı. Gaz yok ama gazın sesi geliyor. Ulan bu düşsem var ya, bu eşyaların bir giderdi. Benim ayağım gülüş yapmak ama şu Allah Allah'ın belası Bedrock'ta oynadığım için gürz yapamıyorum. Bedrock'ta gürz yok. Hatta Trial Chambers yok. Ya buradan geçmem lazım. Yani bu videonun sonu artık böyle olsun. Bir şey unuttum sandın değil mi? Hello Neighbor like atmasını asla kaçırmayın.